Kapalı kaptaki X ve Y gazları sürtünmesiz, sızdırmasız ve ağırlıksız bir piston yardımıyla ayrılmıştır. Piston şekildeki konumda tutulurken X gazının basıncı 8P, hacmi 2V, Y gazının basıncı 3P, hacmi 3V'dir. Piston serbest bırakılıp tekrar dengeye geldiğinde piston nerede durur? P1 V1 artı P2 V2 eşittir. P ortalama çarpı V toplam ile bulunur. X gazının basıncı 8P çarpı hacmi 2V artı Y gazının basıncı 3P çarpı hacmi 3V eşittir. P ortalama çarpı toplam hacim 5V. Buradan V'ler gider. P ortalama eşittir 16 artı 9 25 P bölü 5'ten 5P bulunur. Demek ki piston serbest bırakılınca gazların basınçları eşitlenecek ve 5P'ye eşit olacak. Peki X gazından X gazını yapalım. Y gazından da yapabilirsiniz. Başlangıçta 8P çarpı 2V eşittir. Son durumda basıncının 5P olması için hacminin V üssü olduğunu farz edelim. V üssü eşittir. P'ler giderse 16V bölü 5 olur. Bu da 3,2 V'ye eşit olmalıdır. Biz her bir bölmenin hacmine V dedik. 3,2V olması için 1, 2, 3, 3,2 buralarda bir yere gelmesi lazım pistonun. Bu da MN arasına denk gelir. Doğru cevap C seçeneği olur.